Budama makası uzatıcısı. <clears throat> Tabii bu basit bir uzatıcı. İsteyen işini kolaylaştırmak için böyle bir şey yapabilir veyahut da daha güzel geliştirebilir. Şu gördüğünüz bir buçuk metrelik bir çubuk, bir çıta elime geçti ve bu şekilde bir tane uzatıcı yaptım. Şimdi bu uzatıcıyı deneyeceğiz. Hoşuna giden arkadaşlar zaten bunu bir kere görünce bunu kendileri becerebilirler, başarabilirler. İpin sağa sola kaymaması için böyle yaptık. Şimdi açıyoruz. Evet. İstersen buradan, istersen aşağıdan çalıştırabiliriz. Buradan da çalıştırabiliriz. Şuradan. Bu iki sefer arka arkaya çekilince açılması lazım. Biz de daha makasın huyunu öğrenemedik. Ha, şimdi arkadaş açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi buradan çekince dalları kesecek. Deneme yapacağız. Hem kameraman bu görevleri hepsini yapmak biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Elinizin yetiştiği yere kestiği gibi çalışıyor. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Siz daha güzelini yapabilirsiniz. Ben anca elime geçen bu malzemeyle böyle yaptım. Kolay gelsin. Budamayı da erken yapın bu sene biraz.